Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi tarafından hazırlanan ve 18 kurumun imzaladığı eğitimde işbirliği protokolü kapsamında hayata geçirilen hem meslek hem destek projesi Doktor Ömer Faruk Meriç İlköğretim Kurumlarında başladı. Projeyle ilgili okulda eğitim gören ihtiyaç sahibi 180 öğrenciye saç bakım hizmeti yapıldı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi tarafından hazırlanan projelerin geçtiğimiz günlerde Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'ın başkanlığında 18 kurumun katılımıyla eğitimde işbirliği protokolü imzalanmasının ardından ilk proje hayata geçirildi. 28 okulda yaklaşık 4000 öğrenciye hizmet verilmesi planlanan proje, Şehzadeler Doktor Ömer Faruk Meriç İlköğretim Kurumlarında başladı. Erkek öğrencilere Yunus Emre Mesleki Eğitim Merkezi'nde berberlik eğitimi alan kalfa adayı öğrenciler, kız öğrencilere ise İsmet İnönü Kız Meslek Lisesi Kuaförlük Bölümü öğrencileri tarafından hizmet verildi. 90 erkek 90 kız öğrenci olmak üzere toplamda 180 öğrencinin saç bakımı yapılırken, liseli öğrencilerin saç bakımlarını yaptığı ilköğretim öğrencilerin mutlulukları görülmeye değerdi.
Yaptığı uygulamayı nasıl buluyorsun?
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Doktor Ömer Faruk Meriç İlköğretim Kurumları Müdürü Şükrü Cansever ise şunları söyledi.
28 okul içinde başlatılan bu projenin ilk olarak okulumuzda başlatılıp uygulanması bize ayrıca bir mutluluk verdi, sevinç verdi bize. Emeğe geçen ben herkese teşekkür ediyorum. Ben burada abileri de ben heyecanlı görüyorum. Öğrencilerimiz de çok istekliler. Çevreden de ben olumlu tepkiler edindim velilerimizden de. Öğrencilerimiz de çok sevindi, biz de sevindik. Bir değişik bir eminim öğrencilerimizin hayatında kalıcı bir etkisi olacak, bir tatlı bir anı olacak kalacak bugün. Anı olarak kalacaktır.